Sen canına mı susadın ha? Bu mu senin adamlığın, gidip beni Sumru'ya satmışsın?
Sen istedin Azmi.
Ben mi istedim? Biz seninle konuşup anlaşmadık mı ha? Ben senin işini halletmedim mi? Mührü kaldırmadım mı? İnşaatı beraber yapacağız demedim mi?
Ha, her şey halloldu öyle değil mi? Yok öyle Azmi Efendi, yok öyle. Sen Mesut'u ciddiye almazsan sonuçlarına katlanırsın.
Madem öyle sen istedin, yürü bakalım.
Ya bırak, nereye gidiyorum ben be?
Yürü dedim sana!
Bıraksana!
Yavaş!
Ne oluyor? Azmi, kendine gel. Müşterilerin içinde. Çık git dükkandan hadi.
Gideceğim. Gideceğim ama bu şerefsiz alıp gideceğim.
Ya adam gelmeyeceğim diyor. Ne yapacaksın? Zorla mı götüreceksin?
Bana bak Burhan. Zaten canım burnumda. Bir de seninle uğraşmayayım.
Ya gel gel hadi gel.
Yürü.
Uğraş uğraş. Benim vaktim var.
Tamam, tamam Burhan. Sen karışma. Karışma. Hadi. Yürü gidelim.
Yürü. Yürü. Yürü!
Affedersiniz. Kusura bakmayın.
Yürü! Yürü!
Tamam Azmi!
Bin şu arabaya!
Baba.
Hoş geldin kızım.
Niye gelmiş Azmi, ne istiyor yine? Hayır gördüm Mesut amcayı da sürüklüyordu yani arabaya.
Ya, ya tamam. Bizlik bir şey değil. Mesut'la onun derdi. Burada tartıştılar. Ne olduğunu anlamadım. Ayırmaya çalıştım ama beceremedim. Tuttu kolundan götürdü adamı.
Yok. Yani bu Azmi artık çok tehlikeli olmaya başladı. Ben hala anlamıyorum annem nasıl göremiyor bunu.
Ya Mesut'un da ondan aşağı kalır yanı yok.
Ay yok baba. Mesut amca Azmi'ye hiç benzemez. Yani tabii siz şimdi aynı iş yerindesiniz, anlaşamıyorsunuz falan diye öyle diyorsun da değil yani.
Bu Mesut senin üvey babanın neyi, ortağı mıydı?
Hmm, öyleydi. Ama aslında onlar yetimhaneden beri çok yakın arkadaşlarmış. Sonra işte bir gün alacak verecek davasından kavga ettiler. Hatta o gün dükkanda patlama oldu. Adamcağız öldü. Sonra annem de Mesut amcalardan alacakları istedi falan böyle. Karışık olaylar yani.
Ee, alabildin mi bari parayı?
Yok. Yani sonra öyle bir borç yok dendi. Annem özür diledi. Ben de anlamadım vallahi, konu kapandı gitti.
Ne iş ya?